Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bugün inşallah borçlarla ilgili konuşacağız. Şimdi öncelikle günümüzde borçlar konusunda çok haksızlıklar yaşanmakta. Tabii konuya öncelikle borcun faziletiyle başlamak daha uygun geliyor bana. Şöyle ki İbn-i Mace Rahimehullah'ın bize rivayet ettiği bir hadis var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Ra'eytu leylete usriye bi ala babil cenneti mektuben es-sadakatu bi'aşeri misaliha vel qardu bi semaniyeti aşar. Fekultu ya Cibril ma balel qardu efdalu mine's-sadaka. Kâle li'enne s-sâile yes'elu ve indehu vel müstakridu la yestakridu illa min hace." Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Miraç gecesi cennetin kapısında şunun yazdığını gördüm. Sadakaya on misli verilir. Ama borca karşılık, şimdi kard, kelime itibariyle kard ödünç para, borç demek. Biraz daha Türkçeleştirildiğimiz zaman e, bu kelime bize tanıdık gelecek, karz. Karz-ı hasen deniyor ya. İşte o kard. Arapçası el kard. Karda karşılık, yani borca karşılık ise on sekiz misli verilir. Dedim ki ey Cibril, yani e, borcun sadakadan faziletli olmasındaki hikmet nedir? Dedi ki çünkü dilenen kişi, isteyen kişi kendinde olduğu halde ister. Ama borç talep eden, borçlanacak olan kimse bir ihtiyacı olmadan borçlanmaz. Neden? Çünkü buraya beleş para gelse ben de kabul ederim. Herkes kabul eder beleş parayı. Kim kabul etmez? Yanımda olsa da, bende olsa da yine ne yapar insan? Kabul eder beleş parayı. Bir de borcu düşünelim. Borcu ne yapmaz? Kimse ihtiyacı olmadan borçlanmaz. Neden? Çünkü geri ödemeli bir şeydir borç. Bu bir yönünden bak, bakılacak bir şey. Bir de bir başka yönü de mesela var mıdır? Olabilir. Mesela şöyle olabilir. Kişi sadaka verdiği zaman kibirlenip gururlanabilir. Gurur yapabilir. Aa bak işte ben şöyle sadaka verdim, böyle sadaka verdim falan yapabilir mi? Yapabilir. Ama kişi borç verdiği zaman kibirlenemez. Çünkü o kişiye evet borcunu veriyor, bir ihtiyacını gideriyor, bir hayır yapıyor. Ama verdiği borcu karşıdaki kişi ona geri ödeyecek en neticesinde, en nihayetinde. O yüzden kişi para verdim diye böbürlenemez. Ben işte şöyle zenginim, para verdim ona falan diye böbürlenemez.
Çünkü geri alacak o parayı. Evet, e, tabii ki de videomuzun asıl konusu e, borcun mahiyeti ve borcun fazileti değil. Günümüzde borca karşılık bazı haksızlıklara uğranılıyor. O haksızlıklardan ve e, karşısında o haksızlıkların karşısında ne yapılması gerektiğinden bahsedeceğiz inşallah. Tabii ki de borç sadakadan daha faziletli, sadakadan daha üstün bir ameldir. Ee, ama tabii ki de videomuzun konusu bu değildir. Videomuzun asıl konusu şudur. Borcu geciktirme durumunda ne yapılmalı? Özellikle ekonomimizde biliyoruz, hepimiz biliyoruz ki bir çok büyük bir düşüş var. Para sürekli değer kaybı içerisinde. Mesela örnek veriyorum, ben iki bin yirmi yılında birine beş bin lira borç para verdim. Olacak ya, adam da geciktirdi. beş yıl bana borcumu geri vermedi. Ben ona demiştim ki işte üç ay beş ay sonra ver. O da tamam demişti. Olacak bu ya. Adam beş sene sonra iki bin yirmi beş yılı olmuş. Bana beş bin lira getiriyor. Şimdi bugünkü beş bin lirayla ne yapılır? iki bin yirmi yılındaki beş bin lirayla ne yapılır? Yani ben aradaki enflasyon farkını borçludan talep edebilir miyim? Yoksa hayır. O zaman ben ona beş bin lira verdim. Şimdi yine bana getirecek beş bin lira verecek. Ben de kabul edeceğim. Ba- daha da fazlasını isteyemem mi diyeceğim. Buradaki hüküm nedir? Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Borcu geciktirmeye fıkıh dilinde matıl deniyor. Matıl. Bir hadisi şerif var. İki şeyh de, yani İmam, e, İmam Buhari'de, İmam Müslim'de ikisi de bunu rivayet etmişlerdir ki Buhari ve Müslim'deki Buhari ve Müslim'deki hadisler kesinlikle sahih hadislerdir. Matlul ganiyyi zulmün. Zengin olan birisinin matıl yapması, borcunu geciktirmesi, yani verebilecek haldeyken borcunu vermeyip geciktirmesi ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam? Zulmün, zulümdür. Yani o kimse de zalim olur. Verebilecek haldeyken borcunu vermeyip geciktiren kişinin yaptığı zulümdür. O kişi de zalimdir. Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Şimdi İmam Ebu Yusuf'u hepimiz biliyoruz rahimehullah. Hanefi mezhebinin büyük müçtehitlerinden. İmam-ı Azam rahimehullah'ın talebesidir.
Harun Reşit zamanında Abbasi e, halifesi olan, yedinci halifesi diye yanlış hatırlamıyorsam, Abbasi halifesi olan Harun Reşid'in zamanında Kadiyül Kudat makamındaydı. Yani şu an düşünecek olursak e, Anayasa Mahkemesi Başkanı olarak düşünebiliriz. Görevi oydu o zaman, Kadiyül Kudat'tı. Şimdi İmam Ebu Yusuf'un bu konuyla ilgili bir fetvası var. Şimdi ayeti kerimede Rabbimiz diyor ki, ayetin gerisi olmakla beraber La tazlimune ve la tuzlemun. Zulmetmezsiniz, zulmede uğramazsınız. Veyahut hadisi şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki La darara ve la dirara. Zarar vermek de yoktur, zarara uğramak da yoktur. Şimdi İmam Ebu Yusuf Rahimehullah bunlardan yola çıkarak diyor ki, madem zulme uğramayacağız, madem zarara uğrama, uğramayacağız, zulmet, zulmetmemekle beraber, zarar vermemekle beraber, madem zulme de uğramayacağız, madem zarar da vermeyeceğiz, madem zengin olan, durumu olan birisinin matıl yapması da zulümse, o kişi de zalimse, onun da zulmüne uğramamamız gerekiyor diyor İmam Ebu Yusuf Rahimehullah. Yani ne demek oluyor bu? Yani aradaki enflasyon farkını kişi talep edebilir. Örnek veriyorum, yine aynı örnek üzerinden gidelim. Ben iki bin yirmi yılında falanca kişiye borç verdim beş bin lira ve dedim ki, örnek veriyorum, hadi bir sene sonra bana bu borcu getir dedim. O adam da aradan beş sene geçmesine rağmen hala vermemiş. Aradan beş sene geçmiş ve bana getiriyor beş bin lira. Şimdi ben iki bin yirmi yılında beş bin lirayla neler yapabiliyordum? iki bin yirmi beş yılında neler yapabiliyorum? iki bin yirmi beş yılında beş bin liranın değeri çok fazla bir şekilde düşmüştür. O aradaki enflasyon farkını da ben talep edebilirim. Şimdi e, tabi İmam Ebu Yusuf Rahimehullah zamanında bu fark altına oranla hesaplanıyordu. Tabi şu an altına oranla yapmak pek de adil olmaz. Çünkü sadece altına oranla yapmak pek adil olmaz. Çünkü e, para altına göre, göre değer kaybeder. İşte örnek veriyorum, araba sanayisine göre de değer kaybeder ama altına göre değer kaybetmesi daha fazladır. Araba sanayisine göre işte daha azdır veya araba sanayisinde daha fazla kaybetmiştir ama inşaat sektöründe daha az bir kayba uğramıştır para. Peki bunun yüzdeliğini neyle hesaplayacağız? Biliyorsunuz e, enflasyon yüzdesi her yıl açıklanıyor bildiğim kadar, yanlış hatırlamıyorsam. Enflasyon yüzdesi açıklanıyor. O aradaki beş senenin enflasyon yüzdesini alır kişi. Der ki Benim sana verdiğim para enflasyon karşısında yüzde şu kadar değer kaybetti. Bana yüzde şu kadar enflasyon payımı ver. İşte örnek veriyorum. Onu hesapladıktan sonra örnek verelim. dört bin lira da enflasyondan, enflasyondan dolayı kaybetmiş olsun. Örnek amaçlı söylüyorum. Yani beş bin lira benim borcumu ver. Bir de benim enflasyonda kaybettiğim parayı da ver. dört bin lira bana dokuz bin lira geri öde. Bunu kişi diyebilir. Peki bu fetva genelleştirilebilir mi? Hayır, bu fetva genelleştirilemez. Bu fetva sadece imkanı olup da borcunu geciktirenler içindir. Peki e, imkanı olmayanlar, gerçekten adam parasızlıktan dolayı borcunu geciktirdi. O zaman alacaklıya ne tavsiye ederiz? Borçluya ne tavsiye ederiz? Alacaklıya tavsiye edeceğimiz şey o kişinin ayette geçtiği şekilde Rabbimizin tabiriyle eli bollaşıncaya kadar ona mühlet ver deriz. Borçluya da deriz ki ya bak bu senin zor zamanda yardımcı oldu. Sen de elinde olmayan sebeplerden dolayı da olsa bu kişinin borcunu geciktirdin. Sen işte arada ee, ne yap ona? Borcunu ödediğin zaman biraz fazlasıyla öde. Peki bu faiz olmaz mı? Alacaklı öyle bir şey talep etmediği halde borçlunun öyle fazladan para ödemesi faiz olmaz mı? Şimdi kişi, örnek veriyorum, Ahmet, Mehmet geldi, geldi benden borç istedi. Veya ben gittim Ahmet'e, Mehmet'ten borç istedim. Benim üzerimden örnek verirsek daha kolay anlatılır. Ben gittim Ahmet'ten borç istedim. Ya dedim Ahmet, bak hani herkese gittim kimse veremiyor. Bana işte şu kadar borç verir misin? Bana on lira borç verir misin? İhtiyacım var. Ahmet de verdi. Bana borcumu verdi. Borç para verdi. Ben de aldım on lirayı. Velev ki zamanında ödeyeceğim. Bana dedi ki işte iki hafta sonra bunu öde. Tamam dedim. İki hafta sonra geldim. Tam şey zamanı geldim. Borcumu ödeyeceğim zaman geldim. Geciktirmedim yani. Ve dedim ki ya kimse bana yardım etmezken Ahmet bana yardım etti. Benim ihtiyacımı gidermeme yardımcı oldu. Ya ben öderken ona on değil de on iki olarak ödeyeyim. Bu caiz midir? Bu üç şart olmadığı müddetçe, şu sayacağımız üç şey olmadığı müddetçe caizdir. Bir, en başta öyle bir anlaşma yapılmayacak. Yani Ahmet bana demeyecek, ben sana on lira verdim bana on iki getir demeyecek. Bu bir. İki, alacaklının öyle bir beklentisi olmayacak. Yani Ahmet bana borç para verdi. Ya Ömer ben bana on iki olarak öder ya herhalde dedi. O niyetle verdi. O da olmayacak. O niyet olursa veya o beklenti olursa fazladan para ödenmez. Ya da üç ola, üçüncüsü, Borçlananın böyle bir adeti olmayacak. Yani borçlunun, yani benim, çünkü burada borçlu bendim. Borçlunun böyle bir adeti olmayacak. Yani aldığı borcu fazlasıyla geri ödeme gibi bir adeti olmayacak. Çünkü el ma'rufu urfen kel meşruti şarten. Örfi olarak bilinen şey şart koşulmuş gibidir. Yani e, benim aldığım borcu fazlasıyla geri ödediğim biliniyorsa bana borç veren Ahmet zaten bu beklenti içerisine girer. Benim böyle bir adetim olmayacak. Tekrar da kısaca sayalım. En başında böyle bir anlaşma yapılmadıysa, sana on verdim bana on iki geri ver diye bir anlaşma yapılmadıysa, alacaklının bana fazla geri öder diye bir beklentisi yoksa veya borçlunun aldığı borcu fazlasıyla geri ödeme gibi bir adeti yoksa, o zaman borçlunun alacaklıya aldığı borcu fazlasıyla ödemesi ihtilaf olmakla beraber müstehaptır. Hanefi mezhebine göre güzel bir iştir. Yani o yüzden elinde olmayan sebeplerle geciktiren kişiye de biz ne tavsiye ederiz? Ya bu adam sana yardım etti. Eğer imkanın varsa o adama işte beş bin lira ver, işte beş bin lira sana verdi. Sen o adamın eğer bir enflasyon kaybı varsa onu ne yap? Onu karşıla. Enflasyon kaybı yoksa da yine tavsiyemiz eğer varsa, imkanın varsa o borcun üzerine üç beş bir şey kat, öyle geri öde diyoruz. Evet, e, kısaca konumuzun üzerinden tekrar kısa bir şekilde geçecek olursak. bir. İmkanı olduğu halde borcunu ödemeyip geciktiren kişi zulüm yapmıştır. O kimse zalimdir. Böyle bir kimseden, yani borcunu kasten geciktiren kimseden, imkanı olduğu halde ödemeyen kimseden aradaki paranın enflasyon karşısındaki değer kaybı talep edilebilir ve ondan istenebilir. Hani gerekiyorsa mahkeme yoluyla, fark etmez. Ondan ne yapılabilir? İstenebilir fazlası. Yani fazlası derken aradaki enflasyon karşısındaki değer kaybı borçludan istenebilir. Ama kasten geciktirdiyse, parası olduğu halde. Parası olmadığı halde geciktirirse, yani elinde olmayan sebeplerden dolayı geciktirirse kişi, o zaman alacaklıya tavsiyemiz eli bollaşıncaya kadar ona mühlet vermesi, borçluya da tavsiyemiz ödediği zaman arada enflasyon karşısında değer kaybı varsa o değer kaybını karşılaması tavsiyemiz. Eğer e, bir değer kaybı yoksa da geciktirdi, e, onun karşılığında hani e, üç beş te olsa o paranın üzerine fazlalaştırıp onu vermesi. İşte kendi isteğiyle parayı fazlalaştırması, parayı fazla olarak ödemesi ki borçlu kendi isteğiyle borcunu fazla ödeyebilir. Dediğimiz gibi bir anlaşma yapmadıysa, en başında anlaşma olmadıysa, iki alacaklının böyle bir beklentisi yoksa, üç borçlunun da böyle bir adeti yoksa o zaman ne yapılabilir? Borçlu vaktinde dahi ödese e, o parayı fazlasıyla geri ödemesi nedir? Müstehaptır diyoruz. Rabbim cümle borçlulara ödeme kolaylığı nasip etsin. Amin. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Amin. Rabbim cümlemize onun koyduğu kurallar çerçevesinde hareket edebilmeyi, namaz ehli olmayı, ibadet ehli olmayı, taat ehli olmayı nasip etsin. Rabbim cümle haramlardan cümlemizi muhafaza etsin. Rabbim bizleri indirdiği şeriata uygun, o şeriata uyan kullarından eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun.